Arkadaşlar öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben önce kendimi tanıtayım. İstanbul Milliyetçi Hareket Partisi İl Yöneticisi Umur Arıkan. Tabii başkanım gerçekten çok güzel bir konuşma yaptı. Bunun üzerine ne söylenir, ne söylenebilir onu da bilmiyorum ama kabaca birkaç cümlede ben etmek istiyorum izniniz olursa. Şimdi bu gece buradaki bütün arkadaşlar buradan çıkacaksınız. Evinize gideceksiniz. Muhtemelen buradaki pek çok kişinin çocukları var. Çocuklarınızı öpeceksiniz. Hanımınızla oturup sohbet edeceksiniz. Sıcak evinizde yatağa uyuyacaksınız ve huzur içinde, güven içerisinde çocuklarınızın, bacılarınızın, annelerinizin güven içinde olduğunu hissederek yatacak, uyuyacak, yarına hazırlanacaksınız. Ama birileri, birileri bunu birilerine çok gördü. Bugün benim için çok özel bir gün. Niçin çok özel bir gün? Muhakkak aranızda takip edenler olmuştur. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesinde Hocalı denilen bir köyde tam da bugünün akşamında sizin huzur içinde yatacağınızı düşündüğünüz, evlatlarınızı öpüp yatağa gönderdiğiniz bir gecede, aynı gece içerisinde Rus üç yüz altmış altıncı Zırhlı Alayı'nın desteğini alan Ermeni birlikleri Hocalı'ya girmişlerdir. Hocalı'da toplam altı yüz on üç tane insanı bir gecede koyun keser gibi doğramışlardır arkadaşlar. O gecede ölen çocukların kafaları parçalanarak öldürülmüştür. O gecede ölen insanların, bizim soydaşlarımızın tek suçları Türk olmak olan ve Türklüğünü haykıran bu insanların katledildiği tarihin en acımasız soykırımlarından biri yaşanmıştır. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Elbette bugün onun bir yıl dönümü olması hasebiyle bunlardan bahsetmek gerektiğini düşünüyorum ama tabii bu birilerine mesaj olmalı. Hepimiz Hrantız, hepimiz Ermeniyiz diyen, hepimiz haysiyetsiziz diyen insanların bugün ben beklerdim ki çıkıp meydanlara hepimiz Türk'üz, hepimiz Azerbaycan'ız, hepimiz Hocalıyız demesini beklerdim. Ben böyle bir reaksiyon görmedim. Göreceğimi de zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar, dünyanın dengeleri hızla değişiyor tabii. Kaynaklar kısıtlanıyor, nüfus artıyor. Doğuda yükselen bir Çin var. Amerika'nın bu bölgede Çin'e ve tüm Orta Asya'ya karşı düzenlediği bir hazırlamış olduğu Büyük Orta Doğu projesi falan var. Bunlarla kafanızı şişirmeyeceğim çok fazla. Ama kabaca hepinizin bildiğine inandığım konular bunlar. Şimdi bu coğrafya üzerinde çok değişik emelleri olan yeni siyasi bir takım oyunlar hazırlanmış ve bunlar da senaryo olarak gündeme konmuş durumda. Acıdır ki başkanım da çok güzel ifade ettiği gibi Ne yazık ki bu senaryonun en büyük ayaklarından birisini çok çok üzülerek söylüyorum. İslami referansımız İslam'dır diyen bir siyasi hareket üstlenmiş durumdadır. Bu senaryonun sahipleri, bu senaryonun hizmet etmesi gerektiğine inandığı insanları Yahudi cemaatidir. Batılı kendisine evangelist diyenlerdir, Hristiyan diyenlerdir ya da her ne derseniz deyin, emperyalist de diyebilirsiniz. Bu grupların beklentileri üzerine hareket eden, bu gruplara hizmet etmek üzere hareket eden bir yapılanma bölgede oluşmuştur. Bu yapılanmanın da başında şu anda acıdır ki bölgede eş başkanlığını üstlendik. Büyük Orta Doğu Projesi'nin ifadesini kullanan Sayın referansı İslam olduğunu iddia eden bu şahsiyet, Başbakanımız sağ olsun, bu konuda üzerine düşen görevi sonuna kadar yapmaktadır. Şimdi sadece Hocalı'da değil, Bakü'de, Şuşa'da pek çok yerde Türkler ve Müslüman kimliği taşıyan pek çok insan öldürülüyor. Irak'ta bugün haberleri seyrediyorduk temsilcilikte, içim cızladı. Yani elli küsür kişi daha bugün öldü. Bakın ne kadar kanıksadık, farkında mısınız? Bir dönemde bize P K K'yı böyle kanıksatmışlardı. Şehit haberlerine artık tepkisiz olmuştu. Emin olun Rusya'yı çökerten en büyük faktör Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük askeri gücüdür. Yani Hollywood'dur. Hollywood o kadar güzel bir şekilde medyayı kullanmıştır ki medyanın yapmış olduğu bu propaganda, dezenformasyon denilen yanlış bilgilendirme tekniğiyle insanların beyinleri sulandırılmıştır. Refleksiz hale gelmişizdir. Tepkisiz hale gelmişizdir. Yani artık şehit haberi geldiğinde eskisi kadar üzülemez olduğumuzu fark etmenin üzüntüsünü hissederiz. Oysa ki onun da bir annesi, onun da bir babası olduğunu, kendi evladınız olduğunu, oraya gittiğinde, şehit düştüğünde neler hissedebileceğinizi hissettiğiniz an, düşündüğünüz an utanırsınız kendinizden. Artık televizyonlarda şehit haberi çıktığında zaplayan bir millet haline dönüşmeye başladık. Çünkü niye? Bize bunu kanıksattılar. İşte psikolojik harp dedikleri, işte Türkiye'de yapmak istedikleri en önemli şey bu. Bizi biz yapan, bizi Türk kılan milli hassasiyetlerimizdir. Ya bu milli hassasiyetlerimizi korumaya devam edeceğiz. Yani hakikaten haysiyetimizle, onurumuzla başımızı dik tutarak ne mutlu Türk'üm diyene derken o Türklüğü hissederek bunu yaşamaya devam edeceğiz. Veyahut sahip olduğumuz her şeye sırtımızı döneceğiz. Bakın bu millet böyle bir teklifle Kurtuluş Savaşı'nın hemen öncesinde karşılaştı. Birileri bize dedi ki, Mustafa Kemal Atatürk de dahil olmak üzere belli bir gruba, kardeşim sizi İngiliz Milletler Cemiyeti'nin üyesi yapalım. Şimdi bizim manda ve himaye olarak ifade ettiğimiz olay oydu aslında. Biz o gün eğer kabul etseydik muhtemeldir ki bugün Yeni Zelanda veya Avustralya gibi İngiliz Milletler Cemiyeti'nin bir üyesi olup ana dili İngilizce olmuş olan, kimliğini tamamen kaybetmiş olan ama kişi başına düşen geliri de otuz beş kırk bin dolar olan bir ülke haline gelecektik. Bu millet o zaman bugünkünden açtı kardeşim.
Bu millet o zaman tercihini çarığımla gezerim, ayakkabım delik gezerim, haysiyetimle, bayrağımla, onurumla yaşarım diye koydu. Ve bir evladını Sarıkamış'a veren, bir evladını Balkan Harbi'nde kaybeden anneler, Anadolu'nun anaları, son evlatlarını da Kurtuluş Harbi'ne vermekten çekinmediler. Sabana kendileri öküz oldu. Şimdi Allah aşkına soruyorum, şu anda biz o zamankinden daha mı az bilgiliyiz? Daha mı zayıfız? Daha mı kötüyüz? Aslında biz şu an çok daha güçlüyüz. Bütün problem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz psikolojik harp sanatının bütün inceliklerinin üzerinde uygulandığı ve denendiği bir ülkede yaşıyoruz. Bu çok acıdır. Televizyonlarda P K K'nın yol kesip, otobüsten indirip kurşuna dizdiği görüntüler yayınlandı diye ertesi gün diziler yayından kaldırılıyor. Ama Rambo her gün elli tane insan öldürürken televizyonda günlerce yayınlanıyor. Bu şiddeti destekleyen bir yayın olmuyor. Öbür türlü şimdi milli hassasiyetleri yok etmeye yönelik tam bir saldırı altındayız. Ha ben gene söylüyorum ama tanıdığım herkese de söylüyorum. Bunlar Türkleri tanımıyorlar. Bunlar bizi tanımıyorlar arkadaşlar. Biz doğamız gereği üzerimize gidildiğinde refleks veren bir milletiz. Eğer zannediliyorsa ki biz bütün bu teknikleri kullanarak Türk milletinin milli hassasiyetlerini yok ederiz, dini hassasiyetlerini yok ederiz, bilin ve emin olun ki bu patlayacak. İşte bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ni yukarıya doğru çıkartan en önemli sebeplerden birisi de budur. Diyorlar ya yükselen milliyetçilik, yükselen milliyetçilik. Bakın o yükselen milliyetçi harekettir o. Yükselen milliyetçilik falan değildir arkadaşlar. Bugün sol da dönüyor, geliyor, ülkücü hareketin içine girmeye çalışıyor. Sağ da geliyor, giriyor, milli görüşçü de geliyor, giriyor. Herkes bu bayrağın altında toplanıyor. Neden? Çünkü genel başkanımız Kuvayi Milliye'nin bayrağını açmıştır. Bu bayrağın altında toplanılacak. Öyle uyduruk Kuvayi Milliye teşkilatlarıyla falan değil. Bütün onların hepsi operasyondur. Türk milliyetçilerini vahşi göstermek için, Türk milliyetçilerini saldırgan göstermek için yapılan operasyonlardır. Yapılması gereken en önemli şeyin şu anda her türlü tahrikten uzak olmak ve hiçbir tahriğe kapılmadan kardeşliğimizi yeniden tesis etmek zorundayız. Yeniden vatanın, bayrağın, ezanın tehdit altında olduğunu hissetmek zorundayız arkadaşlar. Bakın geçen Barzani bir açıklama yaptı. Dedi ki, muhtemelen duymuşsunuzdur. Eğer dedi A K P bir dönem daha iktidar olursa dedi, biz dedi Kürdistan'la Türkiye'nin ilişkileri mükemmel olacak dedi. Ama dedi milliyetçiler iktidara gelirse bu iş biter, adamın paçası tutuşmuş kardeşim. Adamın paçası tutuşmuş orada. Biliyor, milliyetçilerin iktidara gelme ihtimali korkutuyor. Bu ihtimal bile onları korkutuyor. Bugün Bu coğrafyada herkes çok iyi biliyor ki Türk milliyetçilerin iktidarında artık birilerine boyun eğen, birilerinden icazet alan siyaset yapılmayacak. Çünkü bıçağın kemiğe dayandığı andır. Başkanım dediği gibi Avrupa Birliği'nde de bıçak kemiğe dayanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerde açık ve net ifade ediyorum, bıçak kemiğe dayanmıştır. Bugün Ermeni meselesinde de soykırımı tanıma noktasında da bıçak kemiğe dayanmıştır.